Evet, merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. SMMM Staj Başlatma Sınavına hazırlananlar ve SMMM Staj Başlatma Sınavına hazırlanmak isteyen meslek mensubu adayları için bir çalışma programı hazırladık. Bu program enstitu.net modeli olarak kurgulandı. Yıllar içinde elde ettiğimiz tecrübelerden, yaşadığımız deneyimlerden yola çıkarak sizler için bir sınava nasıl hazırlanırım programı hazırladık. 90 günde SMMM staj sınavını başarmak konulu bir program bu. Geçmiş deneyimlerimizde benim kendimle ilgili yaşadığım öğrenme zorluklarından kaynaklanan bir problem vardı. Sınavları başarmakta zorlanıyordum. Kendim için kurguladığım bir model oldu bu. Bu modeli zaman içinde geliştirdik. Bazı arkadaşlarımıza, dostlarımıza paylaştık. Onlar da bu modeli kullandılar. Şu pandemi döneminde özellikle biliyorsunuz uzaktan çalışma kaçınılmaz olarak bir zorunluluk haline geldi. Sizler için bir sınava nasıl hazırlanılır, sınav planı nasıl çıkarılır, sınav konularını nasıl değerlendiririm, çalışırken nelere dikkat etmem lazım, sınav soruları neler olacak, içerikler ne olacak, bunları bir paket halinde derledik, topladık. Bir model kurduk. Bu modelle sizlere bir mentörlük yapacağız. Bu mentörlük çerçevesinde bu programı başından sonuna uyguladığınız takdirde sınav başarınız garanti olacaktır. Enstitu.net sınav hazırlık modeli sizler için hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda bunu detaylı olarak değerlendirip konuşmuş olacağız. Hepinizi videoları izlemeye bekliyoruz. Teşekkürler.